Survivor All Star'da üçüncü eleme adayı belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. All Star'da dokunulmazlık çamur oyunuydu. Kırmızı takım oyunu önde götürse de bir süre sonra mavi takım eşitliği yakaladı. Oyun sırasında Pınar ve Batuhan, oyun sonunda da Hikmet'le Sedat gerildi. Mavi takım oyun sonlarına doğru domine ederek oyunu kazanmayı başardı. Ada konseyinde kırmızı takımın bir isim yazması gerekiyordu ve takım oylaması sonucunda potaya giden isim Asena oldu. Peki siz bu oylama hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce potaya kim gitmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.